Hey hey hey. Haydi elleri göreyim. Kamyonla müzik son ses takılıyoruz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kamyonun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere önceki bölümlerde kamyonumuzu sanayiden almıştık. Yani yapılmıştı. Şimdi ise jet makinesiyle kamyonumuzla ilk yükümüzü almaya gidiyoruz. Şunun güzelliğine bak. Tabii ki yine maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Arabamıza nazar falan değmesin. Egzozcu Kadir'den de güzelce bir egzoz yaptık arkadaşlar. Şöyle ben size egzozumuzu dinletmek istiyorum abi. Ey maşallah be, kükrüyor. Oy sese bak be, yine şöyle camlarımızı örtelim falan. Telefon çalıyor. Aha Osman emmi arıyor. Alo efendim Osman emmi.
Nerede kaldın Oğuzhan?
Osman emmi yoldayım, trafik var geliyor.
Tamam aslanım, tarlayı biliyor musun?
Yok Osman emmi, sen bana bir konum atsana be, canı yiyeyim hadi.
Lan gerizekalı, ben konum atmayı bilmiyorum.
Osman emmi WhatsApp'a gir, alttakine tıkla, sen bana konumu gönder, tamam mı abi?
Tamam lan gerizekalı, aydın gönderiyorum.
Haydi görüşürüz, kapatma, kapatmadan gönder.
Bakayım geldi mi Oğuzhan?
Bu Allah kahretmesin Osman emmi, çıplak karı resmi attın sen bana.
Ağzına sıçtıran ne karısı bunlar, yenge yenge onlar benim sevgilim.
Sen ne abaz adamsın, senin yaşındakiler hacca gidiyor, sen de karıyla gizle takılıyorsun.
Sus lan bok yiyen.
Geliyorum, sen tarlanın dışında beni bekle.
Tamam Aydın bak ben sana el sallıyorum, yavaş yavaş gel tamam mı aslanım?
Tamam Osman emmi. Aydın kapat, çok yazıyor. Arkadaşlar şuralardan şöyle bir yavaş yavaş gidelim. Sağa solu iyi gözleyin. Osman emmi bizi bekliyor. Lan adam WhatsApp'tan konum atacak diye karıların kızların resmini attı. 70'inden sonra azdı bu adam diyorum, bana kimse inanmıyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Aha lan orada birisi örtüyor. Bakayım. Oğuzhan dur aslanım dur, ben buradayım ha. Durdum Osman emmi, durdum, ne bağırıyorsun şuna bak ya. Aydın bakayım, vallahi zor buldum Osman emmi. O kadar sana el sallıyorum lan. Tamam Osman emmi geldik de lan bu kamyon buradan girmez ki. Girer aslanım, sen usta şoförsün. Osman emmi bunun usta şoförlükle alakası yok. Kamyonun tamponunu falan vururuz. Söz lan gerizekalı, süremiyorsan çık ben süreyim. Hay sana da tarlana da. Arkadaşlar şöyle bir tarlaya girmeyi deneyeceğiz. Osman emmi birazcık inat şöyle. Aydın bakayım bismillahirrahmanirrahim. Çık oradan çık, ezleceksin Allah'ım yarabbim. Şöyle bir tarlaya gireceğiz arkadaşlar. Aydın bakalım Osman emmi girer dedi, ben pek emin değilim. Arabamızın tamponu falan inşallah bir şeyleri vurmaz. Lastikleri falan patlatacağız. Şuna bak ya. Allah'ım yarabbim, kamyonu soktuğumuz yerlere bak. Burada hep tiken falan vardır. Şöyle bayağı bir dikkatli olalım arkadaşlar. Kamyonu ondan sonra bir lastik olmuş 8-10 bin lira. Bir daha onun parasıyla uğraşmak istemiyorum. Bu Allah kahretmesin senin de tarlanın da.
Bizi bitirdin be.
Ben o kadar dedim buraya kamyon mu girer, zorla beni soktuğu yere bak. Vay anasını avradını tarlasına da şuna bak, lastiğe ne olmuş. Lastiğin Allah belasını vermiş, ben ama dedim buraya kamyon mu girer diye.
Oğuzhan ne oldu?
Şuna bak bir de bağırıyor. Ebeninki oldu, ben sana dedim buraya kamyonla girilmez diye. Ne zorluyorsun, tekerlek patladı işte. Dostlar gerizekalı, sen sokamıyorsan ben ne yapayım? Ya ne alakası var Osman emmi, kim verecek şimdi benim lastik paramı?
girdi 10.000 lira. Ne ağladın lan, süremiyorsan geçme kamyonun başına.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah, sen bana sabır selamet ver. Arkadaşlar biz şu tarladan bir kamyonumuzu yükleyelim, ondan sonra devam edeceğiz. Lastik gümledi Allah'tan yani. Allah'ım şuna bak, vallahi gördükçe sinirlerim tepeme geliyor.
A few moments later.
Senin ben kafanı bir daha da bu tarlaya gelmem. Arkadaşlar zor oldu ama başardık. Kamyonumuzu ağzına kadar yükledik. Sağ olsun bir tane lastikçi abimiz geldi. Lastiği de güzelce bana yardım etti. Arkadan lastikleri değiştirdik. Yükü falan da güzelce bir kontrol ettim. Ulan bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Ağzına kadar havale, jet, sebze yükümüzü yükledik. Hani kamyonun arkasında diyor ya gitti bir cumartesi diyor. Harbiden de gitti. Lastik parasını da birazcık Osman emmiye kitledim arkadaşlar. Vallahi bir daha buraya gelmiyorum. Lanet olsun ya. Lanet olsun içindeki kamyon sevgisine, insan sevgisine ya. Haydi bismillah bakayım arkadaşlar. Marşımızı yapalım. Şöyle birazcık da camlarımızı indirelim. Dur lan dur dur dur. Şunu da bir WhatsApp'tan engelleyeyim arkadaşlar. Durun. Ağzına sıçtıralım. Daha nah gelirim ben bu tarlaya. Nah gelirim, beni bulursun, tamam mı? Haydi arkadaşlar şu adamı da biraz söveyim. Senin ben ta... Ya sen bunu hak ettin arkadaşlar. Şu tarladan bir çıkalım. Lanet yerden inşallah daha fazla bir şey olmaz. Lastiğimiz patlamaz. Zor oldu ama başardık. Şimdi bir de bu tarladan çıkışı var. Lan ne derdi bitiyor ne çilesi ya. Şuna bak ya. Kaç model kamyonu soktuğumuz yere bak kardeşim ya. Ağzına kadar bir de sebze yüklü. Jet yüklü arkadaşlar. Ondan sonra diyorlar ki niye bu kadar sinir stres sahibi adamsın. Geldi olma kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Hopluya hopluya zıplaya zıplaya çıkıyor. Jet yola çıktı. Perde aralandı. Podyumun ışıkları yandı. Ulan vallahi jetçiliği özlemişiz arkadaşlar. Şöyle bir arkadan da bir ışıklarımızı açalım abi. Kamyon arkadaşlar led de taktırdım. Yok bunlar değil abi. Bakayım heh bunlar abi bak bak. Kamyona ses sistemimiz var. Egzozumuz var. LED'imiz var. Ben daha ne isterim ki be. Bir maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kamyona her an her şey olabiliyor kardeş. Nazar değebiliyor. Böyle Osman emmi gibi gerizekalılar hayatınızda karşınıza çıkabiliyor. Şöyle bir dış kameradan göstereyim. Abi harbiden de bize jet aleme 4 paket oldu ya. Şuna bak ya. Vitesi de 6'ya taktık. İbreyi sona dayadık. Ne diyorduk? Jettir baba jet. Ayağı titreyen gitsin de çamaşır yıkasın babam. Görüyor musun? Arkadaki yük ağzına kadar dolu. Malum yaz sezonunu, yani sebze sezonunu açtık arkadaşlar. Ondan sonra domates, biber, patlıcan hepinize şaka şaka yani. Osman abiye saplayacağım. Bundan sonra jete kalkacağız kardeşim. Gördüğünüz üzere sol şerit rezerve yapıştıra yapıştıra gidiyor. Kornayı da yakala bey maşallah be. Beni böyle sev, seveceksen. Harbiden de beni böyle sev, seveceksen. Biz sevgimizi, aşkımızı, her şeyimizi kamyonlara verdik abi. Baktık insanlar yalan. Baktık insanlar sevilmeyi hak etmiyor. Ulan viraja bir girişimiz var ya. Dosta korku arkadaşlar, düşmana güven lan, öleceğiz gibi diyoruz lan. Gerçi arkadaş şuradan geçer miyiz lan? Oy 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 oy, harbiden ne var ya, hakkını veriyoruz biz bu işin. Her zaman söylediğimiz bir söz vardı. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum.
Şu fırfırların dönüşüne bak. Egzozdan çıkan sese bak. Abi erkek adamın psikoloğa falan ihtiyacı yok. Kamyona binsin, birazcık ara gaz versin, jete kalsın. Harbiden de yetiyor arkadaşlar. Bize bu ya. Bu başka bir şey yok. Harbiden şu anda bayağı bir keyfim yerine geldi arkadaşlar. Kamyona binince de böyle oluyor. Daha fazla kamyonla neler yapabiliriz? Bunu da yorumlarda belirtin abi. Hani farklı şeyler de yapacağız inşallah. Güzelce modifiye seçeneklerimiz de olacak da buradan Berke'ye sesleniyorum. Berke şu kamyonu yap. Harbiden yap ya. Arkadaşlar bu arabayı güzelce modifiye edeceğiz. Berke inşallah buna bir şeyler yapacak abi. Berke de bizim sanayide usta diyebiliriz. O yapıyor abi. Biz de piyasaya çıkıyoruz. Niye durdun yani? Bu kadar durmanı gerektirecek ne vardı ki ya? Allah'ım yarabbim. Vallahi sinir stres. Ben de buna tutuluyorum buyur. Adam 3'üne gidiyor ya. Utanmasa duracak öyle gidecek ya. What can I do in the please ya? İngilizce mi konuşturmayın bana burada ya. Böyle de global bir kanalız arkadaşlar. İngilizce desem var. Türkçe desem var. Yani hakkını veriyoruz biz bu işin kardeşim. Nereye geldik lan böyle? Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete de abi siz harbiden ne yapıyorsunuz burada ya? Bunların gerçekten ne yaptığı konusunda hiç fikrim yok. Ben kendimi sağ şeride attım. Lan önde Tesla mı gidiyor lan? Ananı avradını. Vallahi Tesla var arkadaşlar. Ya hadi be hadi be. Olan sola atıyoruz. Sağa gidiyor. Sağa atıyoruz. Sol gidiyor. Biz ne bahtsız herifleriz. Ben anlamadım ki arkadaşlar. Siz niye duruyorsunuz? Yaya geçidi var. Ana ya bakın arkadaşlar bakın. Yaya geçidindeki yaya yol veriyorlar. Bak gördün mü? Tesla yol verdi lan. Vallahi helal olsun. Bak şimdi gidiyorlar. Gördün mü? Abi işte insanlık önemli bir şey kardeşim, önemli. Şöyle arkadaşlar bizim gelişimizi de ben size göstereyim. Harbiden de efsane bir gelişimiz var. Şekilli şükürlü kardeşim ha. Yayaya da güzelce yol abi, olması gereken bu ya. Saygı. Öncelikle saygı, öncelikle yayalar. Ondan sonra biz gideriz, sıkıntı yok. İnsan sağlığı, insan canı hiçbir şeyden önemli değil. Hani diyoruz ya her zaman geç olsun güç olmasın diye. 5 dakika geç olsun ama sağlam olsun abi. Devam ediyoruz. Hadi be, hadi kırmızıya takılacağız. Hadi be, hadi be. Anasını avradını, adamlar dünyaya yol verdi arkadaşlar ama sonunda gidebiliyoruz. Sıkıntı yok. Gelme, gelme. Geldiğimi görüyor. Gelme. Gelme, beni germe. Zaten sinir stres lastiğe o kadar para bayıldık. Beni germe. Vallahi sinirlendim, bir su içeyim ya. Adama diyorum ki bu kamyon o tarlaya girmez diyorum. Yok girer. Diğerleri nasıl giriyor? Sen usta şoför değil misin? Al. Al sana usta şoför. Al. Lastiği mahvettik ya. Neyse arkadaşlar ben sakinim. Ben iyiyim. Bir sıkıntı, bir problem yok. Bugün de jete kalktık kardeşim. Hakkını vere vere saplaya saplaya gidiyoruz kardeşim. Öyle mi? Fırfırlarımızın dönüşüne bak.
Ey maşallah. Vallahi bayağı bir bağırta bağırta 6. vites İbre'yi sona dayadık. Jet'e kalka kalka gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Biraz hastaydım. Onun için sesim bayağı bir sıkıntılı çıkmış olabilir. Kusuruma bakmayın. Yanlış bir sözümüz, bir hatamız olduysa, kalbinizi kırdıysak affola kardeşim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bas lan bas. Haydi bakayım. Jet jet.